Slot Lady Venüs kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Big Bass'in Christmas serisiyle sizlerleyim. on iki bin kasayla başladım. dört bin beş yüzde bakalım bana ne yapacak, ne verecek. Big Bass'ten öyle yüksek kazançlar aldım ki oyunun resmen peşini bırakmıyorum. Güzel, ilkini indirdi. Hadi bizi iki x'e, olmadı üçe, ona götür. Bir tane daha indirdi. İki tane daha indirirsin artık. Ama boş gitmezsek çok sevinirim ya. Güzel, bir tane daha indirdi. Ya şu şovu yapıyorsun. Bu kadarcık balık atıyorsun. Hadi son spinde bir tane daha. Olmadı. Bakalım beş binde bize neler yapacaksın. dört tane indirdi, güzel. beş tane indirdi, süper. on ekstra spinle başlayacağım. Hadi buradan yüksek bir kazanç bekliyorum artık senden. İlkini indirdi. İki tane indirdi hem de. Artık var ya bu kadar spine iki x'i bile geçmen lazım. Üçüncüyü de indirdi. Süpersin, iki x'teyim. Daha on altı spinim var. Süpersin, iki x'ten de ilkini indirdi. Süpersin. Böyle bayağı üç x'e gidecek gibi. Ama çok düşük balıklar atıyorsun. Daha satın aldığımı vermedin var ya bu kadar balıkçıya. Süpersin.
Hadi ya. Süpersin. üç x'teyim daha oyunun başında. Balıkçı dedeciğim sen beni bekliyormuşsun ya. Bu arada cidden düşük balıklar atıyor. Hadi bizi bir de on x'e götür. Hadi. Süpersin. üç x'ten de indirdi. Hadi. Hadi diyorum, daha bir sürü spinim var. Gelecek iki x'te falan. üç x'i yarıladık. Şimdi iki x'teyim. Buradan da iki tane atarsın artık bize balıkçı. Süper, ilkini attı. Bu arada efsane bir balığa attı. Satın aldığımı katladım artık. Bir tane daha indir. Bizi rahatlat şöyle. on x'teyiz diyelim. Bu arada çok iyi oyun olmadı mı ya? yirmi spinde bizi nerelere getirdi? Artık balıkçıya ara mı versem diyordum. Yok abi, vermem ya. Hadi bir tane daha indir ama sen de. O kadar spinde var ya, bir tane indirdi ya. Süpersin, on x'teyim. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel. Şimdi artık bana bol kazançlı böyle yüksek balıklar atıp süpersin. üç bin lira. Böyle böyle yüksek bir kasaya çevir artık. Süpersin. iki bin yüz lira, yirmi üç bin oldu kazancım. Böyle üç x'te bir iki tane daha böyle yüksek kazançlı bir şeyler atsam bana. Neyse, boş gitmesindense iyidir beş yüz lirada.
Süpersin. Aynen, yüksek kazançlı derken kesinlikle bunu kastediyordum. beş bin iki yüz elli lira. yirmi dokuz bin oldu kazancım. Hadi şimdi bize on x'te şovunu yapman lazım. Buraya kadar yormadın beni hiç. Boş mu gideceksin ya? Ha? Şöyle. Bak şimdi kazanca bak. yirmi altı bin lira. Ya sen bir efsanesin ya. Hadi bir iki tane daha yap böyle. Süpersin. on beş bin lira. Efsane ya. Kazanca bakar mısın? Süper, bir tane daha indirdi. altı bin lira. Ben de masum masum kasayı ikiye üçe katlasam falan diyordum. Hadi bir tane daha son spinde lütfen. Olsun, yetmiş altı bin sekiz yüz liralık bir şaheser oldu. beş bin liraya verdiği kazanç. Ne yapsam, Bet'i sevdim, bir daha satın mı alsam? Farmlayalım ya. Şöyle bir yüz spin atalım. seksen bir bin kasayla. <laughs> Cidden çok duyuyorum böyle balıkçı vermiyor, alamıyorum diye. Abi ben alıyorum. Big Bass'te şansım açık benim. Ondan bu aralar çok sardım. Bir de buradan bir free spin'e girersen, oradan da güzel bir kazanç alırsan benim için harika olur. Yapar mısın? Bence yaparsın. Sen bize o ışığı gösterdin çünkü. otuz spin kaldı. Artık bir şeyler yapman gerekmiyor mu sence de? Yok ya, doğru düzgün ara ödeme bile atmadı. Şansımızı mı kırdık?
Olmadı. <laughs> Ne yapsam? Ben oyunu bırakmak istemiyorum ama ya. Böyle yakalamışken. Bir daha satın alacağım aynı betten. Ne vardı beş tane daha indirseydin? Yani bir kez daha beş tane indirseydin. sekiz tane indirecek hali yok. <laughs> Ben boşuma yaparken evet. İlk balıkçı dedemi indirdi. Süpersin, ikinci de geldi. Güzel balık indirdi. bin elli lira. Hadi iki tane daha. Süper. Yine böyle tek seferde üç x'e gitmeni falan beklemiyorum. iki x'e götür beni. Süper, iki x'teyim. Bir tane daha indirir misin? İndirme de olsun. Biz de kendisinden bu kadar istemiştik zaten. Şimdi burada bir şeyler patlat. Aynen. Daha yüksek balık olabilirdi ama üç x'e gideceksen üzerine gelmeyeceğim. Süpersin. Aynen böyle ilk spinlerde indir bana. Rahat rahat ilerleyelim. Bu arada çok güzel bir balık indirdi. Satın aldığımı aldım artık. Şimdi beni kâra geçirmen lazım. Hadi ama. Bak bomboş gidiyoruz. Süper. Üçüncüyü de indirdi. Artık bir tane daha indirirsin üç spinde. Süper. üç x'teyim. Onda da boş attı, bakar mısın? <laughs> Hadi burada güzel bir kazanç ver bana. on x'e götür.
Hadi ama çok boş gittin. Bari bir iki tane indir. Anladık on x'e gitmeyeceksin de. Bir tane bile indirmedi ya, şaka gibi. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Yine efsane bir kazanç aldım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.